Yani konuşmalarımız aslında hepimizi çok bağlayacak. Hatta ben şuna karşıyım. Ben hiçbir zaman futbolun dışında bir şey konuşmaya yanaşmak istemiyorum. Çünkü benim işim futbol ve futbolu yönetiyorum ve futbolun içinde kalmayı arzu ediyorum. Aslında hakemler futbolun içinde ama dışında olmalı. Bugün geldiğimiz noktadaysa yaşanan hakem hataları sadece bizim için değerlendirmiyorum. Şu anda bir kaos var mı? Yani aslında ben soruyla gitmek istiyorum. Ve yanlışlıkla kimseyi kırmadan, hatta ceza almadan, hatta cezalı duruma düşmeden, bir eleştiri yapmadan, ufak tefek sorularla da gitmek gerekiyor. Bugünkü durumdan herkes memnun mu? Siz memnun musunuz? Bugünkü durumda herkes adil olduğunu düşünüyor mu? Adil mi? Bugünkü durumda hiç kimsenin canı yandı mı yanmadı mı? Nasıl notlanıyor bu işler? Nasıl değerlendiriliyor? Notlanıp ve değerlendirme sonra keyfi işler var mı? Keyfi işler oluyor mu? Eğer keyfi işler olmuyorsa bunu bize açıklar mısınız? Açıklarsanız eğer çok mutlu oluruz. Çünkü kamuoyu da bunu çok merak ediyor. Ben de çok merak ediyorum futbolun içinde bir insan olarak. Ve atama kuralları bir sisteme göre mi yapılıyor? Bir maçın hakemi 5 kez bir takımın başında %25-30'unu yönetmişse herkesin bir hakemi mi var? Böyle şey, bunları ben söylemiyorum. Benim etrafımdaki insanlar da bana bunu soruyor. Ve ben de merak etmeye başlıyorum. Madem bu duruma getirdiniz, çıkıp bu durumla ilgili nasıl bir açıklama yapmak istiyorsunuz ki ben hep herkes bir arada olmalı diye düşünen insanlardan biriyim. Yani bir bakıyorsunuz bir tarafta bir karar uygulanırken görüntülerin içinde herkesin ortak olduğu bir evet var burada dedikleri şeyi birisi hayır diyebiliyor. Sonra herkes bunu tartışıyor. Bununla ilgili kamuoyu veya sizler bilgilendiriliyor musunuz? Bilgilendirilmiyor musunuz? Çünkü haber alma kaynakları sizsiniz. Ve siz haber alma kaynakları olarak bunları okuyorum ya da takip ediyorum. Ne kadarını doğru yapıyorsunuz, ne kadarını yanlış yapıyorsunuz ben bile şaşırmış durumdayım. Birisi diyor ki evet bu atılması gerekiyor ki sevgili hocam çıkarken bana oyuncumun iki kez fuck off dediğini söyledi. Ama bir taraftan bağıra bağıra fuck off dendiğinde atılmıyor. Ayağına basıldı mı basılmadı mı tartışılıyor. Olmalı mı olmamalı mı deniyor. Yani ben gerçekten kafam karışmış durumda. Ve bunların net bir şekilde çıkılıp anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl yönetiliyor? Kaç tane hakem var, ne kadar süre alıyor ve nasıl alıyor? Bu keyfi oluyor mu olmuyor mu? Gerçekten bunları çok merak ediyorum. Şu anda herhalde puanlama sistemi de kaldırıldı, değil mi? Puanlama sistemi de yok. Puanlama sistemi kime göre yapılıyor ve kim neye göre atıyor?
Ne kadarlık bir süre içinde bunlar karar alındı ve size göre başarı oranı nedir bu işin? Şimdi biz sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bütün teknik direktörlerimiz bir çalışma içindeler. Gidersiniz ve bunu görürsünüz. Analiz yaparlar. Az yapan vardır, çok yapan vardır. Ama analiz yaparlar. Maçtan sonra toplantı yaparlar. Az ya da çok yaparlar. Oyuncuları eleştirirler. Ama vardır. Sonra atletik performansla ilgili çalışırlar. Taktik çalışırlar. Az ya da çok vardır. Başarılı ya da başarısızdır. Bunlar hakemlerde ne kadar yapılıyor, nasıl yapılıyor? Ben gerçekten son zamanlarda merak ediyorum bunu. UEFA standartlarında bir eğitim var mı, yok mu? Çünkü ben bu işi pilotluğa benzetiyorum. Bir pilot uçtukça habire emergency eğitimlerine girer. Neden girer? Çünkü başına gelirse diye. Hakemler yaptığı uygulamalarda başıma gelirse diye habire o hataları çalışıyorlar mı? Bunlar gösteriliyor mu? Mentörler var mı? Kaç tane mentor çalışıyor? Kimin mentörü var? Ne oluyor? Biraz karanlık gidiyor gibi geliyor bana. Doğru yönetilip yönetilmediği konusunda sorun var. Bilmiyorum ben bu sorular ama mutlaka soruların cevapları vardır. Bilen var mı içinizde? Ben sorayım. Varsa bana anlatsın, ben de bileyim yani. Ben bilmiyorum. Ve üzgünüm yani burada kalkıp bir hakemi yerden yere vurmaktansa doğru sorularla doğru yaklaşımlarda bulunalım. Nasıl bir oyuncunun ya da bir takımın taraftarı ya da grubu ya da medyadan linç edilmek istenmiyorsa hakemlerimiz de linç edilmemeli. Onlar da korunmalı. Hepimiz korumalıyız. Hepimizin ürettiği ve değerli insanlar onlar. Ama eğer bu adamlar bu türlü kararları vermekte zorlanıyorlarsa ve sizin de en çok tartışma noktanız, o zaman bir sıkıntı var. Birisi çıkıp bunu açıklamalı. Keyfiyetten vazgeçmeliyiz yani. Yok kardeşim ben burayı yönetirim, cevap vermem, ben işte şeyim falan filan. Bilmiyorum yani, demezler mutlaka. Saygın insanlar çünkü hepsi.
Açınız ne?
Ben duruşumu şöyle değerlendiriyorum. Hakem hataları eğer ülkede artmış ve tartışılıyorsa bunu gündemde taşımak ve gündemde bulundurmak adına ve tabii ki Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin camiası, Fenerbahçe'nin arkasındaki büyük güç ve Fenerbahçe taraftarlarının taraftar olma sebeplerinin sorgulanması adına ben burada duruş sergilemeliyim tabii ki. Ama hiç kimseyi suçlamadan, hiç kimsenin canını yakmadan bunu yapmalıyım. Bu benim futbola olan iyiliğimden dolayı olmalı. Hiç kimseyi de şu anda suçlamıyorum. Ama siz başladığınızda yazmaya birçok şey. Yani bir oyuncu arka arkaya aynı türde bir faul yaptığında bu eğer atlanıyorsa ve bir adam sakatlanıp oyundan çıkmak zorunda kalıyorsa Ve aynısı bunun daha değişik yerlerde oluyorsa bu tamamen bir konsantrasyon ve eğitim sorunudur. Yetenek sorunudur. Bunu yönetenler bunu sorgulamak ve çıkıp bunu kamuoyuna da dürüstçe paylaşmak zorundadır. Nasıl ben eleştiriliyorsam saygı duyuyorum. Siz benim taktiğimi eleştiriyorsunuz. Hatta dilinizi bile birazcık sivri, sivri hale getiriyorsunuz ve eleştirirken de acımasız oluyorsunuz. Elbette eleştireceksiniz. Ve bu en doğal hakkınız. Futbolun doğasında var bu. Ama biz hakemle ilgili bir cümle sarf etmek için çok dikkatli ve seçici davranıyoruz. Çünkü ceza yiyoruz. Takımımızda yalnız kalıyoruz. Elbette kişisel olarak hiç kimseyi suçlamıyoruz. Ben suçlamam. Asla bu kimsenin suçu yok. Burada sistem ve düzenin suçu var. Sistem ve düzeni yönetenler kendisine bir baksın o zaman. Kim ne yapacaksa bir düşünsün. Bunun sorusunu soruyorum. Eğer suçsa bu, evet ben suç işledim. Ben kimseyi suçlamıyorum. Hepimiz için geçerli bu. Sonra gerginlikler ve stresler futbolumuzun önüne geçmeye başlıyor ve bunu yönetemez hale geliyoruz. Bunun kimseye hakkı yok. Futbolu bu duruma getirmeye kimsenin hakkı yok. Yüzde kaç VAR'a gittik? İtalya'da yüzde kaç VAR'a gitti? Almanya'da yüzde kaç gitti? Siz araştırıyorsunuz. Bunu benim söylememe gerek yok. Bir bakın. Bayern Münih'in ya da Milan'ın ya da Benfica'nın ya da Liverpool'un maçına yüzde kaç hangi hakem gitti? Bizde neredeyse kıdemli hakemler var ya. Fenerbahçe'nin hakemi, Galatasaray'ın hakemi, Beşiktaş'ın hakemi, falanca takımın hakemi. 3 hakem şuraya gitti, 3 hakem daha gitti. Sonra o adam niye oraya geldi? Nasıl bir atama sistemi var? Sistem neye göre çalışıyor? Gerçekten bir bakalım yani. Öğrenmeye hakkımız yok mu? Sen karışamazsın kardeşim mi yani? Ben karışmayacağım zaten. Sadece öğrenmek istiyorum. Bu da en doğal hakkım. Şeffaflık değil mi? Sizin işiniz değil mi bu? Siz sorun bakalım bunu.
Yes.
Zarar veriyoruz Türkiye'de futbola. Önce kirletiyoruz futbolu. Arkadaşlar aynı geminin içindeyiz.
Çare nedir?
Elbette birlikte görüştüğümüz, konuştuğumuz, dost olduğumuz insanlar var. Çöple samanı birbirinden ayıralım yani. Ben rakip takımın teknik direktörüyle bir yerde yemek yiyip tatil de yapabilirim yani. Bu ayrı bir şey. Yarıştığımız yerle konuştuğumuz yeri ayırabilecek kadar da medeni insanlarız yani. Hiçbirimiz birbirimizin öcüsü değiliz. Benim çok iyi dost olduğum hakem arkadaşım da var. Olmayacağım mı? Bu demek midir? Dürüstlük başka bir şey. İşini yapmak başka bir şey. Böyle daha mı iyi? Düştüğümüz duruma bak. Böyle daha mı iyi?
Hocam çok konuşuluyor ama ilerlemiyoruz.
Çok konuşuyorsun ya. Yeter artık ya.
Hani çare nedir hocam?
Başkası konuşsun ya.
Ersun Yanal olarak bu duruma nasıl çare bakacağız?
Tamam, o konuda söyledi hoca görüşlerini.
Arkadaşlar çok net. Kültür ve yönetim.
Etkin faktör iki tanedir. Kültür ve yönetim. Etkin faktöre bakın. Bir araştırma var. Olimpiyatlarla ilgili. Akademisyenlerin yaptığı bir araştırma. Girin bakın. Etkin iki tane faktör söylüyor. Bir tanesi kültür, bir tanesi yönetim. Bunun için çalışmak zorundayız. Harun çok iyi kadroda.
Teşekkür ederim.
Herhangi bir problemi kalmadı. Dizinde bir problem vardı. Daha önceden taşıdığı bir problem. Şu anda bizimle beraber bir haftadır çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Victor Moses evet yetenekli bir oyuncu. Kariyeri önemli bir oyuncu. Her mevkide hemen hemen oynadı. Şu andaki kullandığımız mevkinin dışında kullanmayı çok düşünmedik. Ama her iki kanatta da oynatıyoruz. Biraz daha her iki kanatta denemeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar kalkmayın, bir dakika oturalım.
Transfer cezası.